Hadi bambaşka yapalım mı bir tane? Yeni albümden biliyor musun? Bilmiyorsun. Mikrofonu tutsana arkadaşım. Biz Kral Fanlarla birlikteyiz. Onlarla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz burada. Ve Kutsi severlerle sağ olsunlar aynı zamanda Gamzeli Sendromlar diye geçiyorlar. Fan club'ın ismi öyle. Eksik olmasınlar, beni her zaman, her şartta, her zaman, her saniye, her koşulda yalnız bırakmıyorlar. Dualarını eksik etmiyorlar. Güzel bir program olacağına ve aktivite dolu, eğlence dolu bir program olacağına inanıyorum. Şimdiden Kral Fan izleyicilerine selam olsun. Buyur başla bakalım.
Bana kalan bir yerde, sensiz düşlerim nerede? Konuşulan her şey boş, herkes farklı dillerde. Biliyorsun zor anlarda kaçtığım o yer var ya. Yine çıktım aynı yola, sen de gel biraz sonra. Niye küsersin sen aşka? Çok zor kalbin attıkça, her acıya dayanırım da. Bana inan bu bambaşka.
Yalnız kızlar.
Niye küsersin sen aşka?
Bu kadar mı sesiniz? Bu kadar kızsınız.
Çok zor kalbin attıkça, her acıya dayanırdım da. Bana inan bu bambaşka.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de bambaşkasınız ya, eksik olmayın. Vallahi teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok güzeldi. Zaten bu şarkı insanı resmen depresyona sokuyor yani. O derece yani. O derece yani. Yani depresif bir şarkı zaten sen de söylüyorsun.
Çok güzeldi böyle bir şarkıyı diye kafama geçiriyorum.
Ay, çok güzel şarkı. Zaten senin şarkıların muhteşem. Bütün şarkıların güzel. Bütün albümlerin harika zaten. Zaten bu albüm de üstüne daha da iyi oldu bence.
Burada altyazı geçersek çözüm. Canım içi teşekkür ederim. Sağ ol.
Ya bir de
Diyor ki heyecandan biraz hızlı konuştum.
ya normalde de hızlı konuşuyorum ben.
Vallahi mı? Bu Gamzeli sendromunu kim çıkardı? Nereden çıktı?
Nasıl çıktı? Anlatacağım mı, anlatayım mı? Hülya ablalar ilk kurucular, onlar bulmuşlar.
Hı. Biliyorum. Hülya ablalar nerede?
Şu an hani iletişim içinde değiliz onlarla. Ama tam olarak nerede olduklarını bilmiyorum. Hani senin gamzelerinden yola çıkarak onlar bulmuşlar. O kadarını biliyoruz. <laughs>
Peki o zaman ben burada Hülya ablanlar bizi, ben Hülyaları biliyorum, tanıyorum.
Hülyalar bizi izliyorsa onlara fan club'a geri dön kampanyası başlatıyoruz.
Kesinlikle. <laughs>
Onlar da çok tatlılar. Neden böyle şeyler oluyor ben de anlamıyorum. Hani fan club kuruluyor, ediyor. Biz şimdi şu anda bayağı bir yoğunuz.
Evet.
Facebook'ta da Gamze Sendromu olarak da çok fazlayız yani.
Bayağı hani şöyle hem Türkler ve Arap fanlar çıktı. Kutsi Arap Fans diye sayfa açmışlar.
Öyle mi?
Huzur Sokağı Arap Fans diye sayfa açmışlar. Arap fanlarımız çok üredi. Azerbaycan çok var.
<laughs> Üredi.
<laughs> Azerbaycan çok var. <laughs>
Ya onlar da çok tatlılar. Biliyorum onlar da güzel mesajlar atıyorlar yani sağ olsunlar.